Start Stop Türkiye'den tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni bir araçla karşınızdayız. Aracımız 2004 model E46 BMW. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, uzaktan çalıştırma, anahtarsız çalıştırma, telefon kontrol sistem kurulumunu yapacağız. Eski anahtarımız bildiğiniz BMW'nin kontak anahtarlı anahtarı. Artık bunu kullanmayacağız. Yeni nesil anahtarlarımızla beraber kurulum yapacağız. Sizi araçta baş başa bırakırken keyifli seyirler dilerim. Görüşmek üzere.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times, 'cause anything worth doing is a tough climb.
Evet arkadaşlar, aracımız Rize'den misafirimiz 2004 model Amerikan versiyon E46. İlk bağlantılarımızı yaptık. Orijinal soket yerinde dezmant izolasyonlarımız yapılıyor. Her zamanki olduğu gibi. Kablolarımız çekiliyor şu anda. Antenlerimiz çekiliyor. Evet Murat Ustam.
Evet abi.
Yeni bir araçta
Karşınızdayız.
yine karşınızdayız. Yine kontak anahtarından sıkılan bunalan müşterimiz aracını getirdi sağ olsun.
Yok, çalışmıyor. Aynen, kendini sadece
Şu anda ne yapıyoruz? Antenlerimizi çekiyoruz.
Antenleri çekiyoruz abi.
Kablo tesisatımızın bağlantılarını yaptık. Ufak tefek ince detaylar var tabi, onları yapacağız. Şimdi merkezi kilit hattına geçeceğiz. Her zaman söylediğimiz gibi Start Stop Türkiye'nin kendi üretimini yapmış olduğu ürünlerin montajını yapıyoruz. Plastik kasa ürün bizim dükkanımızdan içeriye sadece sökülmek için gelir. Doğru mu Murat Ustam?
Kesinlikle abi. Yani siz taktırırsınız, biz sökeriz.
BMW anahtarımızın kurulumunu yapıyoruz. Yine telefon kontrol sistemi kurulumu yapacağız.
Şu anda tesisat bağlı ama cihazımız bağlı olmadığı için bir deneme videosu çekemiyoruz. Ama birazdan
Bizi takipte kalın.
bir
Birazdan neler olacak izleyin.
canlı yayın videosu çekeriz bununla beraber. Bağlantıyı yaptıktan sonra bir hayırlı olsun videosu çekeriz.
Kesinlikle.
Start Stop Türkiye'den finalde tekrar merhabalar arkadaşlar. Aracımızın montajını bitirdik. Aracımız 2004 model E46 BMW, Rize'den misafirimiz. Aracımıza anahtarsız giriş çıkış, anahtarsız çalıştırma, uzaktan çalıştırma, telefon kontrol sistemi, keypad'li giriş sistem kurulumunu yaptık. Yeni nesil BMW anahtarlarımızla beraber kontrollerimizi yapalım. Aracımızdan uzaklaşıyoruz. Mesafeden de çıktığı anda otomatik olarak kapılar kilitlenip açık olan camlarını kaldırıyor. Yine yaklaştığımızda mesafeye girdiği anda otomatik olarak kapılarımız açılıyor. Sistemimizde her zamanki gibi uzaktan çalıştırmamız mevcut. Marş emrimizi gönderelim. Kontağımızı açtı. 5 saniye bekledikten sonra marş emrini yerine getirdi. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettiriyoruz. Sistemimizde şifreli giriş özelliğimiz mevcut. Kendi belirlemiş olduğunuz 6 haneli şifreyle birlikte kapılarınızı açabilir, yolculuğunuzu yapabilir. Yine yolculuk bittikten sonra şifreyle beraber kilitleyebilirsiniz. Sistemi bir de içeriden gösterelim. Sistem kurulumumuzu içeriden de gösterelim. Butonumuzu müşterimizin talebi üzerine buraya yerleştirdik. Bir bastığımızda teyip aksesuar, iki bastığımızda ana kontağımız geliyor. Aracımızı çalıştırmayacaksak şayet tekrar butona bastığımızda kontak elektriğimiz tamamen kapanıyor. Aracımızı çalıştırmak istersek frene basıp aracımızı direkt olarak çalıştırabiliyoruz. İç ambiyans rengimiz çalıştıktan sonra kırmızı. Yine frenle beraber aracımızı stop ettirebiliyoruz. Müşterimiz aynı zamanda kontak yerinin de açık olmasını istedi. Lazım olduğunda kendi orijinal anahtarıyla beraber de aracını çalıştırabilir. Telefon kontrol sistemini de gösterelim. Telefon kontrol sistemimizin kurulumunu da yaptık. Kapılarımızı kilitledik. Kapılarımızı açtık. Yine kilitleyip marş emrimizi gönderelim. Aracımız çalıştı. Yine aynı şekilde aracımızı stop ettiriyoruz. Evet arkadaşlar, artık işimizi bitirdik. Gökhan abimizi uğurlayacağız inşallah. Devir teslimimizi yapalım. Abi ayağına sağlık. Önce telefonundan başlayayım. Anahtarını da teslim edeyim. Diğer anahtar da orada bir yerdeydi. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. İyi yaptınız.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Aracın maşallah var, gerçekten ellenmemiş bir araçtı. Harika bir araç. Gümrük çıkışlı bir araç. Keyifle kullan.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim.
Sağ olasın.
Eyvallah. Arkadaşlar bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.